Merhaba değerli izleyenler, Kıbrıs Türk Haber Web TV ekranlarından Kritik programıyla yine güzel bir güne merhaba diyoruz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğum var. Hemen onları size kendilerini tanıtmak istiyorum. Mimarlar Odası Başkanı ve Yüksek Mimar Onur Olguner bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Üşüyoruz biraz herkes gibi.
Evet, biraz kış bastırdı erkenden.
Elektrik yok çoğu yerde.
<laughs>
<laughs> Biz yaşıyoruz işte ülkeyi. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Madem böyle güzel güzel iyiysek, böyle güzel dilekler de veriyorsak güzel de haberlerden böyle başlayalım dilerseniz. Geçtiğimiz günlerde Mimarlar Odası'nda bir etkinlik düzenlediniz. Eskişehir'e gittiniz, Türkiye'nin Avrupa şehirlerinden biri, artık Avrupa'yı bir şehri.
Hmm,
Bununla ilgili de bir köşe yazısı yazdınız.
hmm.
Öncelikle bir Eskişehirli olarak teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet.
Bayılarak okudum yazınızı da. Hatta bu sorumu da, bu konuyu da köşe yazınızdan bir demeçle devam ettirmek istiyorum.
Hmm.
Düşünsenize tramvaya biniyorsunuz, heykelli köprülerden geçerek operaya gidiyorsunuz ve Viyana'da değilsiniz, Eskişehir'desiniz diyerek de şöyle devam edelim dilerseniz. Eskişehir başarı hikayesini yazdı ve tüm Anadolu'ya tarafından da kucaklandı. Belki bizler de bir gün şehirlerimizde benzer başarı ve dönüşüm hikayelerini yazarız dediniz. Sizce de güzel olmaz mı diye ben size sorayım. <laughs>
Yani ben Eskişehir'le belki de 10 yıl oluyor tanışalı. Bir aşk var bende yani Eskişehir'e karşı. Okuduğunuz köşe yazısı aslında 2016'da gittiğimiz tarihten sonra yazdığım bir yazının uyarlaması. Zaten orada da yazdım yani o aşk hiç sönmemiş diye. 2016 yılında ilk ben Yılmaz Hoca'yla tanışmıştım gittiğimizde. Zaten bu yazının ilk orijinal halini yani bir daha farklısını 2016'da yazdığımı 2020 yılında ben kitaplaştırdım köşe yazılarımı ve bir kopyasını da Yılmaz Hoca'ya gönderdim.
Yılmaz Hoca da o kadar beğendi ki pandeminin içinde olduğu halde okumuş. Yani biliyorsunuz zaten çok okuyan, çok yazan muhteşem bir insandır bence.
Evet, kesinlikle.
Davet gönderdi ve yani biraz da şaşırmış oradaki işte kendi partisinin milletvekilleri falan demiş. Biz görüşemiyoruz Yılmaz Hoca'yla, bu çocuk kim <laughs> falan demişler. Tabii o daveti gönderdiği günün akşamı ben Eskişehir'e trenle indim. Yani hemen gittik, uçak biletini aldık. Gittik, sohbet de ettik. Ben üç kez görüşme fırsatı oldu benim için Yılmaz Hoca'yla birlikte ve konuştuk nasıl yaptı, nasıl başardı. Sadece yapısal olarak da değil. Mesela bizde hep şöyle denir ya, böyle bir laf vardır. Bizde olmaz derler mesela. Her konuda geçerlidir bu. Mimarlık içinde, şehir içinde, ülke içinde, devlet içinde. Ya bizde olmazı diyecek yer belki de Eskişehir olmalı. Yani Eskişehir'in diğer Anadolu şehirlerinden bu kadar kültürel olarak ileri gidebilmesini şu anda öyle yani ben öyle görüyorum. Sağlayacak bir adım var mı? Yok. Yani ekstra. Ya buradakiler farklı bir eğitimle yetişiyor diye. Ama işte yaptıkça, yani bir şeyleri kurdukça bunun etkisini görüyoruz. Ben ilk tanıştığımızda, 2016'da gittiğimizde Yılmaz Hoca'ya şunu sordum. Belediye ile gitmiştik. Heyetle birlikte. Ben teknik komisyon başkanıydım Lefkoşa Türk Belediyesi'nde o zaman. Heyet ilk gün dediler dinlenelim. Ben hemen otelde bir tane bisiklet vardı. Onu aldım kira şey edebileceğiniz ve Porsuk'u geçirmeye başladım. Bir baktım yani Porsuk'un kıyısında oturuyor insanlar.
Evet.
Bir başörtülü insan var, böyle aile var. Bir öğrenci var, mini eteğiyle oturuyor. Bir işçi var, oturuyor. Herkes bir şeyler içiyor. Alkol de içen var, çay da içen var. Çekirdek çitliyorlar, olabilir. Ama yerde bir çöp yok. Şunu fark ettim ayrılırken, ben de oturdum tabii, ben de bir şeyler içtim, böyle şey ettim falan. Ayrılırken fark ettim ki pazar günüydü. Çöp dolu, yani o çöp konteynerleri dolu, full dolu. Ama dolduktan sonra da insanlar böyle poşetle, naylonla bağlamış bağlamış çöpün yanına atmış. Şimdi bu ilginç bir şeydir. Çünkü psikolojide, toplumsal psikolojide çöp dolduğunda insanların yere çöp atma şeyi artar. Yerler kirliyken yere çöp atma eğilimi artar insanların. Çöp doluydu der ama der atar yere. Kimse atmamış. Herkes çöpün yanına, çöpünü ayrı böyle düzenli bir şekilde koymuş. Akşamına da Yılmaz Hoca ile görüştük ertesi günü. Dedim biliyorsunuz orada da yani sen zaten daha iyi biliyorsundur. Porsuk Porsuk projesi aslında hem feasible bir proje değil, Kalkınma Bankası'ndan destek alan proje. Hem de depremle ilgili bir proje. Bunu da yani unutmayalım, orada çok güzel bir rekreasyon projesi var Porsuk'ta ama aynı zamanda o gerideki binaların hepsinin deprem riski var. Dereye doğru kayma riski var. Onun için yapılmış bir proje aynı zamanda. Yani bizim şu anda yapmadığımız şeyi de yapan bir proje. Yılmaz Hoca ile oturduk, işte sohbet ediyoruz, konuşuyoruz dedik. Ben sordum, dedim yahu yani dere projesini yaparsınız. Porsuk çay projesini yaparsınız. Bak, köprüleri yaparsınız. Bunların hepsi yapılabilir şeyler biliyoruz. Ya insanları yere çöp atmamaya nasıl ikna ettiniz ya dedim. <laughs> Yani esas bunu nasıl yaptınız? Yani şimdi dere projesini dersin ki buraya istinat olacak. Gidersin Kalkınma Bankası'nı ikna edersin. Dersin ki bu ekolojik getirisi, karbon footprint getirisi çok daha fazladır. Onlar der bu proje yapılmalı, çevre çünkü önemli bir parça falan. Bunların hepsi tamam. Ya insanları her gelir düzeyinden, her eğitim düzeyinden insanları öyle bir ikna etmişsiniz ki dedim. Yere çöp atmıyorlar yahu dedim. Dedi, vallahi dedi Onur, ben tabii biraz daha Kıbrısça <laughs> şivesiyle seneler geçti üstünden. Biz dedi yaptıkça, güzelleştirdikçe insanlar da sahiplenmeye başladı. Şimdi biz hep diyoruz ya burada ülkemizde ya bizde olmaz. Çünkü biz güzel bir şey sunmuyoruz. Nitekim son gittiğimizde de ben şunu fark ettim. Özellikle sürekli göz arıyor bir mimar da olmanın, Mimarlar Odası Başkanı olmanın da şeyiyle. Ya mesela yağmur yağdı orada, gözlerim sürekli aradı. Bir su birikintisi göremedim. Bakın yani kaldırımların üstünde küçük küçük su birikintisi göremedim. Şimdi bu etki eder. Bir yerde kırık bir kaldırım, orada bir toprak birikintisi. Bir yerde açık üzeri yarım inşaat. Biliyorsunuz bizde çok fazla var. Yani ruhsatı alıp da 20 senedir inşaat halinde olan binalar var ki bu binalar artık İnşaat Mühendisleri Odası arkadaşım gelsin anlatsın yani güçlü mü değil mi bir değerlendirilmesi lazım yani bu binaların. Mesela tam Müteahhitler Birliği'nin karşısındaki bina 20 senedir üstünde cephe betonları başladı, demirler atıldığı içinden ama inşaat halinde onu durduramıyoruz mesela. Şimdi bunları görmediğinde yaşadığı ortamın içinde insanlar da temiz, düzenli, düzgün bir şehir gördüğünde kirletmiyor. Yani burada ödev aynı zamanda kamuda da oluyordu oradan. Eskişehir bu bağlamda ben her zaman söylüyorum. Anadolu'nun göbeğinde diğer şehirler arasında unutulmuş bir şehirdi. Avrupa başkenti oldu bence. O yüzden biz de üyelerimizle birlikte oraya teknik gezi yaptık. Çok güzel geçti. Yani ben bu kadar güzel geçeceğini de tahmin etmiyordum. Bütün üyelerle birlikte müzelerini gezdik. Kengo Kuma'nın sanat müzesi var mesela, çok önemli. Bunların hepsini yazdım. Bir kere de Paris'e gittiğimde bunu hissetmiştim. Paris'e gittiğimde müzeleri gezerken sanat müzelerini, d'Orsay Müzesi, Picasso, işte Louvre Müzesi'nde o kadar yoktur. Biraz daha Louvre şeydir çünkü ama Yani pahalı şey ama yine orada da öğrenci var. Hep ilkokul, ortaokul öğrencilerini, özellikle ilkokul öğrencilerini böyle yerlerde okuluyla gitmiş de orada şeyleri çizerken gördüm. İşte yok heykel çizerler, yok Picasso'da boyama yaparlar, kolaj yaparlar falan. Ve dedim ki yani Avrupa'nın bir sonraki süper gücü Paris olacak, Fransa olacak. Çünkü eğer siz gençlerinize sanat, bilim bunları veriyorsanız şey aşamasında, yetişme aşamasında ki bunu Eskişehir yapıyor. Ben en beğendiğim yeri özellikle ısrar ettim ve hiç de yüzüstü bırakmadı bizi. Sabancı'nın bir küre binası var.
Evet. Sazova Parkı'nda yanlış hatırlamıyorsam.
İlk gittiğin, evet, Sazova Parkı'nın içinde bilim bölgesinde girersiniz, bir amfitiyatroya atarsınız ve size kara delik ilk önce izlemiştim ben yıllar önce ve bende nasıl bir etki yarattı düşün. Normalde lise, ortaokul, belki üniversite yaşında yani yeni öğrenen insanlar için ama ya böyle ağzınız açık bütün bilgileri ala ala izliyorsunuz. Yani hiç öyle böyle çocuk şeyi anlatır gibi değil. Bu sefer de yani uzay ve astronotla ilgili bir şey gördük. İlk gittiğimde şaşırmıştım. Yani Eskişehirli çocuklar kara delikle ilgili izafiyet teorisini öğrenerek büyüyor. Bu son gittiğimizde de uzayda bizim yerimiz nerede? İşte mesela ben Merkür'ün sadece gazlardan oluştuğunu bilmiyordum. Yani sert bir gezegen olmadığını. Yani bunları öğrenerek bizim mesela şu anda en büyük sorunumuz büyüklü küçüklü. Böyle her zaman dünyanın merkezinde zannediyoruz kendimizi. Ve biz geçtiğimiz 3 ay içinde bütün gün gündemimiz bir yani böyle şey isyankar da kelime şey kullanmak istemiyorum ama bir meclis başkanı oldu yani. Sabah kalktık, akşam kalktık, her gün işimizi şeyimizi yaptık, topluma ve kendimize faydalı olduk. Eve geldiğimizde oturduğumuzda açtık ve moralimiz bozuldu, canımız sıkıldı yani böyle bir kavga meclis başkanı. Bu süre içinde Amerikan başkanı değişti ya, haberlere çıkmadı.
Evet.
Yani ben Amerikan başkanının değiştiğini bu meclis başkanlığı <laughs> kavgalarının içinde yanlışlıkla duydum bir yerden, yani böyle bir hafta falan sonra. Gündemimize dünyanın en büyük, en şey ülkelerinden biri, ekonomimizi çatır çatır etkileyen ülke ki geldiği andan beridir bütün dengeler alt üst oldu.
Doğru.
Hiç etkilemedi. Bitcoin çıktı iki katına. Ya dünyadaki para biçimi değişti vesaire falan. Bizim bütün derdimiz böyle küçük kavanozumuzun içine odaklandık. Dünyanın en önemli ülkesiyiz. Dünyanın en önemli konusu da meclis başkanlığıdır. Orada işte ihtilal olacak, yani Fransız devrimi olacak. Bağımsızlık savaşı olacak Amerika. Ya bunun üstüne kurduk bütün şeyimizi. Küçücük bir tepenin üstünde.
Ama bu sırada da biz bunu düşünürken, bunun dünyanın en büyük önemli şey olduğunu düşünürken Eskişehirli çocuklar kara delikle, dünyanın işte kaçıncı gezegen olduğuyla, dünyanın içinde nerede olduğunu, bizim önemimizin ne olduğunu, gezegenin uzayın ne kadar büyük olduğunu, bilimin önemli olduğunu, sanat kurumlarının olduğunu öğrenerek büyüyor. Sizce hangi çocuklar daha şanslı? Bence şu anda Eskişehirli. Yani inanıyoruz ki bizim de aynı olması gerekir. Yani bu benim kişisel inancım tabii. Bizim de aynı şanslara, Parisli çocuklar gibi, Eskişehirli çocuklar gibi aynı kefeye koyarım yani ben. Erişmemiz lazım.
Kesinlikle katılıyorum Onur Bey. Hatta yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz yıllarda sizin bir projeleriniz vardı.
Evet.
Eskişehir'in bazı kesim noktalarını kendi ülkemizdeki özellikle başkent Lefkoşa'da bazı yerlere uyarlamışsınız.
Hı. İşte onları attım Yılmaz Hoca'ya da öyle davet etti. Çok hoşuna gitti yani. Hatta gitmişken ben bir de heykel çizimi yaparım. O heykel çizimlerinden biri Pieta'yı hediye ettim. Dünyanın en önemli heykellerinden biridir işte. Michelangelo'nun yaptığı. Tabii Hristiyan şeyi yani işte Madonna'nın çocuğu tuttuğu falan. Michelangelo'yu ünlü yapan heykeldir. Onu Roma'ya gittiğimde çizmiştim. Onun bir çizimini yaptım. Çok beğendi, böyle baş köşeye koydu. Siz bayağı sanatçıymışsınız dedi. Benim ağzım kulaklarıma çıktı tabii. <laughs> Evet.
Çok güzel gelişmeler bunlar. Umarım bu söyledikleriniz bazı kesimlere, bazı kişiler duyar da aynı şeyleri bu güzel cennet ada ülkemiz için de görebiliriz.
Hı hı.
Çünkü çok kıymetli söylediğiniz şeyler. Böyle güzel gelişmelerden de devam ederken aslında hemen bunun akabinde geçtiğimiz günlerde Mimarlar Odası'nda vize bürosunda yanlış bilmiyorsam, hatta yanlış hatırlamıyorsam engelli rampası yapıldı.
Hı hı. Çok güzel. Evet.
Bu da çok önemli bir gelişme. Biraz bunu açar mısınız?
Şimdi engelli standartları bu ülkede Mimarlar Odası yazdı engelli standartlarını. Biliyorum çünkü komisyonun <laughs> başında ben vardım. O zaman Mimarlar Odası Yönetim Kurulu üyesiydim.
Evet.
2012 yılında başladık. Çok da ilginç bir hikayeyle başladı. Biz hep hikayenin gücünü de inanıyoruz yani bu işlerde. Bir gün Faize ablamız var. Faize Erdoğan. Tekerlekli sandalyede mimar bir ablamızdır. Ben de çok severim yani. Bir gün Girne'de bir restoranta gidiyorlar. Restorantın girişinde bir tane basamak. Şimdi genelde bunu görmüyoruz. Zaten biz bununla ilgili adımın bir dahili olarak vize bürosunda güncelledik böyle. Bir basamak var orada. Giremedi içeriye. Ailesiyle yemeğe gitti. Bu basamak nedir dedi. Şimdi restorantın sahibini de bir yere kadar anlıyorum. Çünkü biz hiç şimdi belediyeler geçici izinler veriyor. Ruhsatsız, vizesiz binalara diyor ki geçici izin vereyim size de yapın. İşte dükkanı şeye çevirdim.
Bunu da bir yere kadar ihtiyaçla anlıyorum. Buna da değineceğiz ama ya bu geçici izinleri de verirken asgari ihtiyaçlar arasında olan engelli tuvaletiyle engelli rampasını isteyecek herhalde. Bununla ilgili biz bir adım atıyoruz çünkü ortopedik özürlülerle bunun dahilinde birlikte şey yapacağız, protokol yapacağız ve beraber ilk önce bütün yerel yönetimlere yazı göndereceğiz. Ardından da Mimarlar Odası olarak biz ortopedik özürlülere hukuk desteği vereceğiz bu konuda. Yani eğer geçici izin veriyorsa bir belediye ve oraya ortopedik özürlülere üye bir veya üye olmayan bir engelli vatandaş gidip giremiyorsa ortopedik özürlülere gidecek. Biz de hukuk danışmanlığımız var. Oradan bütün bütçesini karşılayacağız ve dava edeceğiz. Çünkü artık bu iş böyle bir şeye döndü. Böyle tamam ya Aralık'ta bir açıklama yaparak engelleri aşalım deriz ama yapmayız diye. Bu bizim vize büromuz da buydu. Yani ben geldiğimden beridir yakın zamanda açıldı. Pandemi sonrasında bir önceki dönemde. Beni en fazla rahatsız eden şeylerden biriydi. Biz engelli standartlarını yapan bir kurum olarak, yasallaştıran bir kurum olarak vize büromuzun engelli tuvaleti yok, engelli rampası yok. Her gittiğimizde rahatsız ederdi. Rampayı yaptık, tuvaleti de düzenledik elimizden geldiğince. Biliyorsunuz yani retrofitte yani şunu istemiyoruz insanlara. Yıkın her yeri de yapın. Ama bir asgari